Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün köpecikle beraber nasıl parkur yapılır'a bakacağız. Şimdi arkadaşlar köpecik bize nasıl parkur yapıldığını öğretecek. Arkadaşlar ama geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi parkur becerilerinizin gelişmesini istiyorsanız şunu yapabilirsiniz. Bakın burada her gün Tristopio size bir görev veriyor. Ama bunları yapmak istemezseniz, yani derseniz ki ya Tristopio'nun şeyleri çok zor derseniz hemen buradan daha kolayı var. Arkadaşlar bunun için öncelik kovunu açmanız gerekiyor maalesef. Sonra veya bir bug deneyip de buraya girebilirsiniz. Buraya gelin arkadaşlar şimdi. Amacımız şu ağaca çıkmak arkadaşlar. Ağaca çıktık mı her şey tamam mı? Bakın şu an ağaçtayız. Şurada bir buton var. Ona geliyoruz ve evet arkadaşlar. Burada devasa bir parkur bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi köpecik de çok şaşırdı arkadaşlar. Çünkü parkur çok büyük arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada köpecik var gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu parkur devasa bir parkur. Yani kısaca ben bunu yapıp size gösterebilir miyim hiç bilmiyorum. Bir başlayalım. Arkadaşlar ben konsantrasyon olmak için arada konuşmayabilirim. Konuşmazsam özür dilerim arkadaşlar. Eğer ki bu denememizde olmazsa bir dahaki denemelerimizde yaparız. Şimdi buraya geldik. Tamamdır. Aha arkadaşlar gitmek üzere, gitmek üzere. Gel buraya, gel buraya. Aa geçti zaten. Tamam arkadaşlar şu an rahat olabiliriz. Tamamdır. Hop. Aa kafamı çarptım. Arkadaşlar bir dakika ben bir düzenleme yapayım. Ne olmasın şimdi? Bu kalsın. Bu çıksın arkadaşlar. Onun yerine bu gelsin. Tamam bu daha iyi. Şimdi gel buraya. Arkadaşlar buradan atlamak kesinlikle çok kolay olacaktır. Yani buraya tutunacaksınız. Yapamazsanız kendinizi zorlamayın. Videolardan da izleyebilirsiniz. Sonra buraya gelin arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar tablette bazen böyle böcekler falan çıkıyor. Ben onları itikliyorum. Yani üstünde bazen öyle sinekler minekler yürüyor.
Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz, tamam mı? Buradan böyle yukarı çıkın. Böyle yapın ama yukarı çıktığınızdan emin olun. Yani böyle. Emin olun. Yoksa olmaz arkadaşlar. Yani özür dilerim de ben de bazen yapamıyorum. Böyle gelelim. Şimdi arkadaşlar buraya zıplayalım. Buraya zıplayalım. Arkadaşlar ya benim ensem, pardon şeyim terledim ben arkadaşlar. O yüzden çok şey oldum. Konsantrasyon olamadım. Şimdi bir de buraya gelelim. Buraya zıplayalım. Aa, düştüm. En başa düşeceğim sandım. Hop şöyle <laughs> düşüyormuş gibi yaptım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim gelebildiğim bir maksimum var. Legolara kadar gelmiştim. Ama ben maalesef Legolardan sonra aşağı düşmüştüm. Tam o Legolar kısmında. O yüzden azıcık dikkatli olmam lazım. Yani kısaca ben buralara daha önce geldim. Hop, tamamdır arkadaşlar. Düzlük bir alana gelirim, ilerlemeye çalışacağım. Yani düzlük bir alan. Hop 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 hop. Düzlük bir alanda çıktım. Düzlük, düzlük, düzlük. Tamam arkadaşlar, şu an kaçırmamız lazım. Yoksa olmazdı arkadaşlar. Ay arkadaşlar düşersek çok kötü şeyler olur ha. Burada Chica da hareket yapıyor böyle, kollarını yukarı aşağı yapıyor. Arkadaşlar köpecik şu anda araştırıyor acaba nasıl yaparız diye. Bakın araştırıyor. Hop hop, tamam arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir dakikalığına konuşmayacağım. Arkadaşlar çok heyecan yaptım bir an ya. Tamam, hayır hayır hayır. Oh, oh, oh. Oh. Ay düşecektim arkadaşlar ya. Tamam tamam arkadaşlar. Hop buraya. Buraya geleyim. Tamam arkadaşlar. Aa hayır hayır hayır, bari en aşağıya düşmeyeyim. Tren. Sal trencik. Arkadaşlar ya çok kötüydü. En aşağı düşecekti. Düşecekti. Din din ta ta sahur. Hop of.
Hayır, kandım ya. Oyuna kanmayın arkadaşlar. Bazen sizi zıplatmıyor. Hop of. Hop of. Hop of. Ay arkadaşlar. Hop of. Buradan. Hop of. Tamamdır. Arkadaşlar bir ikinci denemenizde falan olacaktır bu iş. Bir dakika, benim bacağım kaşındı. Arkadaşlar ellerimin teri şu anda %100 ha. Ellerim çok terledi arkadaşlar. Rica etsem bana azıcık zaman tanıyın. İnanın her şeyin nasıl gittiğini bilmiyorum. Hop. Aa. Çok kötü oldu arkadaşlar ya. Yazık oldu. Yazık oldu o kadar emeğe. Neyse boş verin, biz de köpecikle başka şeyler deneriz arkadaşlar. Şimdi bu mu olsun? Dakika vazgeçtiydim. İlerlememiz 19. Vazgeç. Kayıp ve ilerleme 38. Buna girelim arkadaşlar. Şimdi köpecik bize nasıl parkur yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar kendiniz arada bir parkur yapmak istiyorsanız bu ismi Capitulus, o öyle söyleniyor. Bunun şeyine zıplayın arkadaşlar. İsmini bilmiyorum. Ya ben hamak diyeyim işte. Onun üstündeki o şeyden zıplayın. Şemsiyeden işte, şemsiyelerde oluyor ya böyle bazen pazarlarda. Buna zıplayın arkadaşlar buraya. Buradan buraya böyle parkur yapmak için. Buradan buraya. Aa bakın düştüm. Bazen gelmiyorsunuz. Ben öylesine gösteriyorum. Yapmak isterseniz diye. Buradan Capitulus'unkini atlayalım. Ben zıplayıp zıplayıp buradan. Arkadaşlar unutmayın, amaç yere değmemek. Ben yere değerek göstereceğim. Şu siyahlan sayılmıyor. Siyahlan sayılmıyor arkadaşlar. Burada işte havalı ayıyı seçin. Şimdi bu parkurdan doğduğumuz yere gideceğiz. Yani buradan. Buradan doğduğumuz varsayalım. Buradan böyle sanki speedrun yapıyormuş gibi arkadaşlar. Hızlı olun.
Böyle gelelim. Tamamdır. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben yani kısaca kendim böyle bir parkur yaptım işte. İsterseniz siz de kendi parkurunuzu oluşturabilirsiniz. Böyle. Şimdi arkadaşlar biz şeye bakalım. Buraya bakalım. Yalnız arkadaşlar bu gömlekte şöyle ayı işareti var bakın. Ben bunu belki giyebilirim. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar böcek var sandım. Saatin sesiymiş. Saat zorlanıyormuş. Arkadaşlar birincisi bu. Yani bir dakika. Bu bizim ana karakterimiz Baron arkadaşlar. Bu bizim ana karakterimiz. Ben böyle ayarladım Baron'u. Şimdi bu da onun köpeği arkadaşlar. Köpecik parkur yapmayı çok seviyor. Ama arkadaşlar köpecik madenlerde parkur yapmayı seviyor ve bu yüzden gözleri görmüyor. O yüzden kafasında madenci şapkası takmış. Ve şu şeyindeki çıkası da ona yardım <laughs> ediyor arkadaşlar. Bunları böyle hikaye de yazdım ben. Tabii sadece bu ikisini arkadaşlar. Çünkü neden? Onlar ana karakterler. Şimdi ilk karakter bu Ayı Köyü'nün kralı arkadaşlar. Bu yani şurada Kaplumbağa Köyü bakın. Şurada yazıyor. Şurası arkadaşlar. Burası. Bakın. Bunun da özel bir şey var bakın. Bu bunun özel emojisi. Şimdi bir de şuna gelelim. İkinci kral Yeti arkadaşlar. Arkadaşlar ben Yeti yapmayı maalesef unutmuşum. Hadi gelin siz de Yeti'yi de yapalım. İlk önce karakterimizi sıfırlayalım. Buradan gökkuşağı ve evcil hayvan kuşumuzu alalım yanımıza. Buradan bunu alalım. Ondan sonra arkadaşlar gelelim buradan pandayı seçelim. Kafa olarak da Yeti kafası seçelim. Yeti maskesi. Şimdi boble kafa mı yapsak acaba he? Çok eğlenceli oldu arkadaşlar, kafaya bakın. Tamam, boble kafa kalsın. Yok kalmasın, böyle dursun düz. Buradan kurbağaları seçelim.
Şunu şöyle panço takalım. Yok, kışlık mont takalım. Buradan pelerin takalım. Sonra acaba böyle kaslı vücut mu yapsaydım? Yok arkadaşlar, yap. Kışlık mont daha iyi. Ya da arkadaşlar ben vazgeçtim, yapmayacağım. Ben köpecikle <laughs> iyiyim arkadaşlar. Evet, ben köpecikle iyiyim. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber nereye gidelim? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Çöle gidelim mi arkadaşlar? Çöle köpecikle mi gidelim? Yoksa çöl kralıyla mı gidelim? Bakın bu çöl kralı. Aslında köpecik keşfetmeyi sevdiği için köpecikle gidelim arkadaşlar. Şimdi bakın buradan karanlık yerleri yalnız köpecik aydınlatıyor arkadaşlar. Çünkü neden hani gerçek anlamda aydınlatıyor arkadaşlar. Çünkü köpeciğin kafasında şey var ya, ışık. O ışık veriyor. Şimdi arkadaşlar köpecik buradan altınları alsın. Şimdi arkadaşlar köpecik burada şey bulsun. Böyle hızlı bir tane araba vardı ya, onu bulsun. Ki gideceğimiz yerler daha hızlı gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben fikrimi değiştirdim. Yani benim evet bir tane Baron karakterim vardı da ben onu kullanmak istemiyorum arkadaşlar ya. Köpecik daha iyi. Bakın, buraya giremiyoruz. Bakın buraya arabalara engel var. Yok, ters yapacaktım arkadaşlar. Şöyle azıcık geriye gidelim. Ha, bu böyleymiş, böyle. Böyle hafif. Bakın arabalar giriyor mu diye size göstermek istedim de. Durdu arkadaşlar. Şöyle hop azıcık geriye git. Şöyle. Tam arkadaşlar. Bakın arabalar giremiyor. Şu an ne kadar da uğraşsam giremeyeceğim. Şu an maksimum hız gibi bir şey uğraştım. Şimdi arkadaşlar buradan kolay geçmenin yolu nasıldır? Size köpecik anlatsam. Arkadaşlar ilk önce buraya geçeceğiz. Sonra biz zaten buradayız ya. Orada bir buton var ya arkadaşlar. Ona bu dipten böyle zıpladığınıza emin olarak şey yapın. Gelin yani böyle. Böyle olmayacak arkadaşlar. Böyle bir iki kilometre, yani kilometre de değil santim işte, böyle bakın. Zıplayacaksınız. Buradan da yine emin olduğunuz şekilde yapabilirsiniz ya da ne yapabiliriz?
Şimdi biz buradayız ya arkadaşlar. Buradan böyle A, B, A, B yapabiliriz. İki kere ama. Ya da direkt şu da olabilir. Bakın Chica'mız diyor ki, yani bizim mini domuz Oscar'ımız diyor ki sonunda çıktığımız için çok mutluyum diyor. Arkadaşlar köpecik şimdi bu şeyi alsın. Biz ayıları kurtarmaya başlayalım. Arkadaşlar bu çok hızlı bir tane araba. Bunu şurada bulabilirsiniz ancak sadece. Yani ister misiniz bilmiyorum ama öylesine söyledim işte arkadaşlar. Belki ihtiyacınız olur. Ben daha hızlı bir araba istiyorum diyebilirsiniz. Bunun için de bunu tavsiye ederim. Ama arkadaşlar bazen kullanamıyorsunuz. Çünkü neden? Çok hızlı oluyor arkadaşlar. Şöyle dur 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 hop, tamamdır. Şimdi arkadaşlar ilk önce şuradakini kurtaralım. Yalnız arkadaşlar gökkuşağımız çok güzel geliyor arkadan. Hop bunu böyle hop sonda bıraktık. Bakın oraya kadar gitti arkadaşlar. Gökkuşağı izimiz çok güzel yalnız arkamızda. Ha, arkadaşlar maalesef şey alamıyoruz biz, bakın. Alamıyoruz. Suya girmiş bakın. İki arkadaşlar. Aha, timsahlar gelsin bir şuraya. Gelin gelin gelin. Timsah ordusu gelin buraya, sizi toplayacağım toplayacağım. Arkadaşlar ama nerede benim şeyim? Arabam arkadaşlar, arabam kayboldu. Arabam kaç. Arabam kayboldu arkadaşlar. Bir dakika ben böyle bakayım. Acaba spawnladım mı onu ben? Tuştan mı geçtim? Yok, geçmedim. Neyse arkadaşlar biz buradaki timsahları bir bayıltalım şöyle. Bunlar bayılıyor sayalım arkadaşlar. Şşş, timsah. Aa bakın arabamız orada. Timsah. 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 Ben arabamızı gördüm arkadaşlar. Çok diplere gitmiş. Acaba ay arkadaşlar timsahlar da amma gıcıkmış bu timsahlar. Hop, aa canım gitti arkadaşlar. Oh tamamdır. Artık bu deniz çok güvenli arkadaşlar. Aşağıda unuttuğumuz bir altın falan varsa hemen şöyle altınları dalalım arkadaşlar. Altındır. Altın altın. Eğer de meğer de. <laughs> Ha binemiyoruz ama bunu böyle ittirebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar çıkmam lazım, çıkmam lazım. Arkadaşlar bulamadık.
Ama şöyle tuştan çağırabiliriz. Evet. Ama biz kişi kurtaracaktık. O yüzden sen geriye git bakalım. Aa bakın ilk öldürdüğümüz timsah yine gelmiş sen. Ama gıcık bir timsahsın sen. Arkadaşlar böyle timsahlardan uzak durun. Sizi kemirebilirler. Yiyebilirler. Yani canınız gidiyor en fazla ama bakın yine bir tane daha doğmuş. Biz timsah öldürelim. Spamlanıyor ya nasıl olsa. Aa bakın bunlar sadece siz böyle sonsuz öldürüyor. Bakın şurada da doğdu. Biz uzağız ya ona. Aa, hayır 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 arkadaşlar. Hop savun savunun arkadaşlar. Oh, oh. Acaba timsahın kafasında zıplarsak nasıl olur arkadaşlar? Yani bakın timsah falan kalmadı. Her yer temiz şu an her yer. Şimdi arkadaşlar şuradaki ismini bilmiyorum ama fesli biri vardı şurada. Hop, havalı havalı atlayış yaptık arkadaşlar. Böyle. Buradan da böyle hop. Tutunduk. Hop buraya gelelim. Hop buraya. Hop, aa düştüm. Hop. Arkadaşlar burası bazen size zor geliyor olabilir ama hayır arkadaşlar, burası aşırı kolay bir yer. Yani kısaca yapabilirsiniz. Kendinize güvenin, inanın. Şimdi arkadaşlar burada benim kaçırdığım altın da olabilir. Artık olamaz. <laughs> Arkadaşlar artık yeni bir iş geldi biliyorsunuz. Tırmanma mekaniğimiz hayırlı uğurlu olsun ama bunu azıcık yukarıdan yapmamız lazım. Neden diye sorun, çünkü tutunamıyor Baron'umuz. Yani bizim Baron'umuz <laughs> değil, köpeğimiz arkadaşlar, köpüşümüz. Şimdi şuradaki altını da almadıysam alayım. Almış mıyım? Evet, ben hep zaten ilk buraya çıkardım. Hani de önlem olsun diye yaptım. Hop buradan böyle açabiliyor muyuz? Gel bakalım. Açtık. Sürdür. Numan Boys miydi? Neydi ismini okuyamadım. Arkadaşlar benim altın toplamam lazım. Çünkü neden? Arkadaşlar ben bir tane daha altın toplayınca şey açılıyor bende. Anladığınız hayalet izi açılıyor. Bir dakika, bu yeni altın mı? Boş verin.
Hey buraya gel ya. Arkadaşlar köpecik delirdi arkadaşlar. Çok sinirlendi köpüş. Arkadaşlar kaçırdığım bir altın falan var mı? Belki budur. Hayır ya. Arkadaşlar o son altını hep unutuyorum arkadaşlar ya. Sadece bir tane son altın lazım bize. Tamam. Aa, bir tane altın daha geldi. Tamam herhalde. Bu son. Hop gel buraya. Arkadaşlar köpeğimiz bizim çok parkurcudur. Köpecik çok akıllı. Şimdi arkadaşlar bugünlük köpecikle parkurlar bu kadardı arkadaşlar. 2-3 tane kişi kurtardık işte. 2 taneydi. Hepinize bay bay arkadaşlar. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ve hangi karakterle yapmamı istiyorsanız da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama ilk önce şunların bir hızlarını ölçelim arkadaşlar. Çünkü neden olmasın. <laughs> Bu burada dursun arkadaşlar. Hepsinin bir çizgisi olsun. Ama böyle kapanış yapmayacağız yani. Azıcık eğlenceli bir kapanış yapalım arkadaşlar. Güzel bir kapanış olsun. Ondan sonra siz yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama arkadaşlar birinci ve şey en önemli noktası oyunu şey yapmanızdır. Yani bir pro gibi oynamanızdır. Azıcık pro olmanız lazım yani. Arkadaşlar şöyle bir de şöyle. Aa, kayıyoruz. Hayır. Neyse arkadaşlar bu zaten bir tık da hemen öyle. Hadi hadi hadi. Hop şöyle. Bu buraya kadar geldi. Arkadaşlar bir dakika, başlangıç ve bitiş çizgisi yapacağım ben. Burası başlangıç. Burası da bitiş. Gel buraya. Yani acaba geçen olacak mıdır diye merak ediyorum da arkadaşlar. Ama nerede? Burası bitiş çizgisi. Başlangıç çizgisi bu olsun. Burada olsun. Tamam arkadaşlar. Bütün ayıcıklar hazır. Değil mi? Arkadaşlar ya çıldırdı çıldırdı neyse. Hop. Bunu bıraktık. Azıcık frene basalım. Şimdi sen de gel. Hop.
İşte şöyle böyle aynı oldular. Hepinize bay bay demek üzere, bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Böyle videoların gelmesi için evet söylediklerimi <laughs> yapın yani, yorumlara yazın. Ama arkadaşlar yani birçok kişi böyle karakterlerini benden de esinlenebilir İsterse. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay.